Zayıflamanın iki çeşidi var. Bir karakter yönünden, ikincisi de fiziken zayıflama. Sizin tercihiniz hangisi olurdu? Tercihe göre kalıcı zayıflamanın yolu bulundu. Merak ediyor musunuz? Merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyin. Beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun. Elde edilecek gelirin bir kısmı ihtiyaç sahipleri ve engelli kardeşlerimiz için kullanılmaktadır. Bunu lütfen unutmayın. Zayıflamak isteyenler bu bitkisel karışım tozu kalıcı olarak zayıflatıyor. Yaklaşık 10'a yakın bitkinin toz hale getirilmesiyle yapılan zayıflama tozunu yapan, Kütahya'da aktarlık yapan İdris Doğan, zayıflamak isteyenlerin zayıflamak için sağa sola paralar harcamasına gerek yok. Bu zayıflama tozunu normal yoğurtla değil, sadece mayalanmış yoğurtla tüketmesi, yemesi halinde 45 günde 6 kilo kalıcı bir şekilde zayıflattığını, hiçbir yan etkisinin olmadığını, bu tozu alanların zayıfladığını, zayıflama tozunu kullanamadım diyenler olabilir. Bunun için zayıflama tozunu ürün iade garantili sattığını söyledi. Kütahya'da aktarlık yapan İdris Doğan, bu zayıflama tozu kesinlikle bir ilaç değil, tamamen bitkisel doğal destekleyici ürün dedi. Kütahya'da aktarlık yapan İdris Doğan ayrıca şunları söyledi.
Zayıflama tozu bir karışım elde ettik. Bu karışımı akşam insanlar yatmadan önce evde mayaladığı yoğurda katarak bir yemek kaşığı yiyip yatıyor. Kendileri uyurken metabolizma çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir yan etkisini keşfedemedik şu ana kadar. Bütün alanlar memnundur. Çok güzel de zayıflatıyor. 45 günde 6 kilo verenler vardır. Mükemmel bir üründür. Ürünün içinde pul biber vardır, tarçın vardır. Birkaç buna benzer, tabi bunların limitleri de vardır. Kendi buluşumuz olduğu için içeriğini fazla açıklamak istemiyoruz. Ama bugüne kadar hiç kimseye de dokunmadı. İadelidir aynı zamanda ürünümüz. Kullanamadığımız şahıs direktmen iade edebilir. Tekrar para iadesi vardır. Bugüne kadar bir kişi de getirdi nitekim, kullanamadı. 50-60 gram yemiş. O da bizden olsun dedik ve parasını iade ettik. Garantili üründür. 45 günde de 6 kilo verdiriyor. Üstünde 3-4 ay çalıştık bunun üstünde ve neticeye vardık. Tamamen kendi ürünümüzdür. Sağa sola para harcamalarına gerek yok insanların. Gelip burada bu tozu aldıktan sonra sadece evde yoğurt mayalamaları gerekir. Jiletinli çarşı yoğurduyla kesinlikle olmuyor. Bunu keşfettik şu ana kadar.